Kıymetli basın mensupları, ekranları ve sosyal medya hesaplarından bizleri takip eden sevgili vatandaşlarımız. Bugün sizlerle önemli gündem maddelerini paylaşmak için bir araya geldik. Deva Partisi olarak Regaib gecemizin ülkemiz, İslam alemi ve bütün insanlık için barış, huzur ve hayırlar getirmesini diliyoruz. Bütün vatandaşlarımızın Regaib kandilini kutluyor, Cenab-ı Allah'ın bizleri hayırla Ramazan'a kavuşturmasını niyaz ediyoruz. Sevgili vatandaşlarımız, Yunanistan tarafından geri itilen 19 sığınmacının donarak ölümü bizleri derinden yaraladı. Dünya üzerinde her insan onurlu bir yaşamı hak eder. Yunanistan'ın sığınmacıları donarak ölüme terk etmesi en hafif tabiriyle insanlığa karşı işlenmiş bir suçtur. Deva Partisi olarak uluslararası toplumu Yunanistan'ı kınamaya davet ediyor. Bu tarz vahşetlerin bir daha yaşanmamasını diliyoruz. Değerli vatandaşlarımız, Türkiye Avrupa Konseyi'nin kurucu üyesi ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin üyesidir. Yine 2004 yılında mevcut iktidarın anayasa değişikliğiyle Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın 90. maddesinin son fıkrasına usulüne göre yürürlüğe konulmuş temel hak ve özgürlüklere ilişkin milletler arası anlaşmalara kanunların aynı konuda farklı hükümler içermesi nedeniyle çıkabilecek uyuşmazlıklarda milletler arası anlaşma hükümleri esas alınır hükmü eklenmiştir. Söz konusu anayasa değişikliği yıllarca iktidarın övündüğü bir alan olarak toplumla paylaşılmıştır. Yani uluslararası sözleşmelerin iç hukukun üstünde olduğu bu anayasa değişikliğiyle Türkiye'de bir sefer daha tescil edilmiştir. Türkiye anayasada yapılan değişiklikle Avrupa Konseyi ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarına uymakla yükümlü olduğunu bir kez daha ifade etmiştir. Sayın Cumhurbaşkanı'nın Avrupa Konseyi'nin Osman Kavala ve sair kararlara ilişkin bizi ilgilendirmiyor, bizim mahkemelerimizi tanımayanı biz de tanımayız ifadesini kullanması asla kabul edilemez. Bu ifade hukuk devleti ilkesine aykırıdır. Sayın Erdoğan'ın söylemiyle bizim mahkememiz dediği ilk derece mahkemesi de, kararına uyulmasını istediğimiz Anayasa Mahkemesi de ve Anayasa 90'a göre Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde mevcut anayasamıza göre bizim uyumakla yükümlü olduğumuz mahkemelerdir.
84 milyon olarak bu kararlara uymakla yükümlüyüz. Sayın Cumhurbaşkanı kurduğu cümlelerle sadece uluslararası sözleşmeleri değil, kendisinin de yemin ederek tabi olduğu anayasayı inkar etmektedir. Öznesi kendisi olunca yaşadığı hukuk mağduriyetinde çözüm kapısı olarak AİHM'i gören Sayın Erdoğan'ın bugün söylem ve eylemleriyle AİHM'i yok sayması yaşadığı yaman çelişkinin göstergesidir. Demokratik bir hukuk devletinde zamana ve olaylara göre sık sık ayarını bozduğunuz kantarın gün gelip sizleri de tartacağını asla unutmayın. Hepimizin ortak değeri demokratik hukuk devleti ve bağlı bulunduğumuz anayasanın muhtevasıdır. Kaldı ki geçmişte Rahip Brunson ve Deniz Yücel meselesinde Türk hukukunun bağımsızlığını ayaklar altına alan iktidar, bugün anayasanın açık hükmünü uygulamamakla ortaya bir hukuk garabeti koymaktadır. İktidara buradan tavsiyemiz, Türkiye Cumhuriyeti'nin demokratik bir hukuk devleti olduğunu daima hatırlamasıdır. Geçmişte Orta Doğu, Orta Asya ve Balkan ülkelerine demokratik hukuk devleti olarak rol model olan Türkiye'nin bugün o ülkelerin yönetimlerine özentiğini üzüntüyle tecrübe ediyoruz. Deva Partisi, Türkiye'nin otoriter bir devlet anlayışıyla ilelebet yönetilmesine asla müsaade etmeyecektir. Türkiye, üyesi olduğu Avrupa Konseyi'nden, altında imzası bulunduğu AİHM kararlarından asla taviz vermeyecektir. Kıymetli vatandaşlarım, bugün Sayın Erdoğan, İsrail Cumhurbaşkanı Yitzhak Herzog'un Mart ayının ortasında Türkiye'ye geleceğini ilan etti. Uzunca yıllardır iç siyaset malzemesi yapılması dolayısıyla askıya alınan Türkiye-İsrail ilişkileri bu ziyaretle yeni bir döneme girecektir. Deva Partisi olarak Türkiye'nin İsrail ile Körfez ülkeleri, Mısır, Ermenistan, Suriye ile ilişkilerinin normalleşme yoluna girmesini olumlu karşılıyoruz. Gecikmiş de olsa doğru bir karar olduğu kanaatindeyiz. Yıllardır bölgede Türkiye'nin çıkarlarını ideolojik takıntılara kurban eden iktidarın Doğu Akdeniz, Suriye, Mısır ve Kafkaslar'da istikrarlı bir dış politika sergilemesi gerekmektedir.
Dış ilişkileri bozmak son derece kolaydır. Ama onarması da bir o kadar zordur. Bugün bölgemizdeki ülkelerle ilişkilerimizin düzeltilmesi için ciddi tavizler verildiği ortadadır. İktidarın verdiği bu tavizleri kamuoyuyla paylaşması gerekir. Suriye'de ise sorunların değil, çözümlerin parçası olmak zorundayız. Dış siyasette sürekli zikzak yapan iktidar anlayışıyla bölgemizde itibar ve çıkarlarımızı kaybettiğimiz hepimizin malumudur. Deva Partisi olarak krizlerden beslenmeden akılcı bir yöntemle ve diplomasi yoluyla sorunları çözeceğiz. Mevcut küresel kırılgan ortamda Türk dış politikasının sağlıklı ve tutarlı bir seyir izlemesi için gerçekçi ve sabırlı davranacağız. Ancak diplomasimize gerektiğinde yaratıcı ve cesur adımlar atabilecek esnekliği de kazandıracağız. Kısa vadeli iç politikaya yönelik dar parti ve kişi propagandası amaçlı polemikçi söylemleri bırakıp etkin, ağırbaşlı ve sorumlu bir üslup benimseyeceğiz. Sorunların değil, çözümlerin parçası olacağız. Bu duygu ve düşüncelerle hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.